Kulağımı gibi. sana Hayır niye kızacağım? zaten. Merhaba <laughs> ben, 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 ben deneyeyim kendime. Merve şey, de. İyi, sen, sen sen. kesme kadın. Senden korkmadım hasretin beni bir kat sabır zorladı Ve şimdi tuttuğum bütün dilekler korkladı Seversin diye neşeli papatyalar topladım Madem paran azdı mutluluk sataydım Kalbine giden bütün riskli yollar sapaydı Korktuğumdan geçemedim ya malum Seni tutmadan bırakmak en büyük hataydı Kapak satanlı <laughs> canını fırtınalar Özler sana ver yolla ben de fazla hatıra